Chris, you won't believe what happened today.
You won't believe what happened ifadesi birisine şaşırtıcı bir şey anlatırken kullanılır. Ne olduğuna inanmayacaksın anlamına gelir. Mesela, you won't believe what happened at work today.
So, I was at the grocery store and guess what? I ran into my ex.
Run into demek, biriyle tesadüfen karşılaşmak anlamına gelir. Mesela, I ran into my old teacher at the cafe. How was it, Jessica?
It was so awkward. I didn't know what to say. So I just played it cool.
Bir durumu rahat ve sakin karşılamak demek. Mesela, he was nervous, but he played it cool. Peki, siz stresli durumlarda soğukkanlı kalabilir misiniz? Hadi buna İngilizce yanıt verin.
Yeah, but then he started making small talk and I was like, ugh, just get to the point.
Small talk, yani havadan sudan konuşmak. Amerikalılar bunu çok yapar. Mesela, I hate small talk at work events. Jessica, do you like small talks?
Not really. Anyway, I told him, nice seeing you, and made an excuse to leave.
Make an excuse demek, kaçmak veya bir şey yapmamak için bahane uydurmak demektir. Örneğin, I made an excuse to leave the boring meeting. Do you make excuses often?
Speaking of excuses, you totally bailed on me last night.
Bail on someone ne demek biliyor musunuz? Birini ekmek veya planı son anda iptal etmek demek. Örneğin, he bailed on our dinner plans. Siz hiçbir arkadaşınızı ekmek zorunda kaldınız mı?
Yeah, what was your excuse this time?
Hey, I was exhausted. I had a long day and just crashed.
Crash kelimesi burada ilginç bir anlam taşıyor. Just crash demek, çok yorgun olup hemen uyumak demek. Mesela, I got home and just crashed. Siz en son ne zaman aşırı yorgun hissedip hemen uyudunuz?
Fine, fine. My bad. I'll make it up to you.
Make it up to someone demek, birini telafi etmek, gönlünü almak anlamına gelir. Örneğin, I forgot your birthday, but I'll make it up to you. Peki siz bir şeyi nasıl telafi etmeyi seversiniz?
How about I buy you coffee tomorrow?
Deal, but no excuses this time.
Deal kelimesi bir anlaşmaya varırken çok kullanılır. Mesela, if you do the dishes, I'll take out the trash. Deal. Siz bu kelimeyi hangi durumlarda kullanabilirsiniz?
Okay, now that we've sorted that out, what's new with you?
Well, my boss is really on my case lately.
On my case ifadesi, birinin sürekli eleştirmesi veya baskı yapması anlamına gelir. Örneğin, my parents are always on my case about cleaning my room. So, is there someone who constantly criticizes you?
Yeah, she keeps giving me extra work and expecting me to finish it yesterday.
Finish it yesterday demek, bir işin anında veya çok hızlı yapılmasını beklemek anlamına gelir. Amerikalılar bu ifadeyi şaka yollu kullanır. Mesela, "He wanted the report finished yesterday." Siz bunu hangi durumlarda söylerdiniz? Well, that's harsh.
I know, right? It's like, give me a break.
Give me a break ifadesi, bana biraz nefes aldır veya hadi ama, yeter anlamına gelir. Örneğin, "You expect me to do all this work? Give me a break."
Exactly, but hey, at least it's Friday.
At least it's Friday. Yani en azından bugün cuma. Amerikalılar hafta sonu yaklaştığında bunu sıkça söyler. Siz de cuma günlerini dört gözle bekliyor musunuz?
Absolutely. Let's grab some drinks later to celebrate the weekend.
Grab some drinks demek, arkadaşlarla bir şeyler içmeye gitmek anlamına gelir. Mesela, "Let's grab some drinks after work." Siz en son kiminle bir şeyler içmeye çıktınız?
Haha, sounds like a plan. Oh, and no excuses this time.
Very funny. All right, let's wrap this up.
Wrap up demek bir şeyi bitirmek anlamına gelir. Örneğin, let's wrap up the meeting. Peki, siz bu ifadeyi başka hangi durumlarda kullanabilirsiniz?
If you enjoyed this episode, don't forget to like the video and subscribe for more. See you next time.
See you next time. Yani bir sonraki sefere görüşürüz. Beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.